Anlattığım bir şey komik olmasa bile güldüğün oldu mu?
<laughs> Oldu mu?
Oldu.
Benim de oldu.
Cidden mi? Hatırlıyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Örnek versene, ben de vereceğim örnek.
Hayır, ben onları senden yakalıyorum zaten. Bazen bir şey diyorum sana, böyle yalandan gülüyorsun, o bana geçiyor.
Ya ne?
Hatta diyorum ki ne kadar sahte gülüyorsun. Ya hiç gülme, tamam mı? Ya hiç gülme.
Örnek ver.
Örnek veremem ki şu an.
Ben size örnek vereyim mi?
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Veriyorum.
Hayır ya.
Şimdi Tolga'nın arkadaşları arasında bir kelimesi var. <laughs> Ve bunu hızlı hızlı söyleyince bir şarkıdaki söz oluyormuş.
Hayır.
Şöyle, sen söylemek ister misin?
Şarkıdaki söz olmuyor. Benim arkadaşlarım Sivas'ta olduğu için şiveli konuşuyor. İyisinin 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 diye bir şey var ya, bir şarkı var ya.
<laughs>
O iyisini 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 diyor. Bence bu çok komik. Hızlı hızlı söyler misin?
Komik mi? Bence hiç komik değil yani.
<laughs> Hızlı bir söyle, güleceksin.
Ama ben sürekli gülüyorum buna.
Hızlı söyler misin? Bak sen, sen o duruma düşmemek için gülemiyorsun. Bir yapsan komik olacak.
Komik olduğunu düşünüyor, o yüzden gülüyorum. <laughs> İyisin, iyisin, iyisin.
İyisini iyisini. Bak iyi iyi.
Aşkım komik değil, vazgeç şundan, hadi soracak. Komik değil artık.
Şey değil mi arkadaşlar?
Çık bundan.
Bunu hızlı hızlı yapın, güleceksin.
Programda beni görür görmez sevgili olacağımızı anlamış mıydın?
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeyim sana.
Bunu uzun uzun konuşabiliriz.
Bunu var ya sabaha kadar anlatırım. İlk başta girdiğimde zaten gerçekten ilgimi tek çekebilecek tek insan sendin. Ondan sonra oturup konuştuk, anlaşabildik, sohbetimiz uydu. Ne bileyim, ilk başta bir enerji alırsın ya karşı taraftan.
İlk kızlar evine geldiğin gün hatırlıyor musun?
Avrupa'yı mı?
Avrupa'yı.
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Nasıl kızlardan hoşlanırsın demişlerdi sana.
Çok kötüsün. <laughs> Ne?
Nasıl kızlardan hoşlanırdın demişlerdi.
Avrupa'yı demiştim bu arada.
Avrupa'yı kızlar.
<laughs> Hayır.
<laughs> Sonra sana orada bulaşmıştım.
Hatırlıyorum ya.
Ne kadar da Avrupa'yı. <laughs>
Ben de sana çok kötüsün demiştim.
Aynen öyle.
İşte senin dışında ilgimi çekecek hiç kimse yoktu ya.
Ben erkekler evine geldiğimde bana ne demiştim? Benim aklımda biri var dedim.
Aşk mı para mı? <laughs>
Aklımda biri var dedim. O aklımdaki kişi de beni beğenecek, buna eminim dedim.
Ben onu anlamıştım zaten ben olduğumu.
Sor.
Sevgilinin çok inandığı bir videoyu rezil olacağını bile bile çeker misin?
<laughs> Üç, iki, bir. <laughs>
Çeker misin?
Çekerim.
Ben de çekerim.
<laughs> Ne çekiyorsun?
<laughs> Ben de çekerim.
<laughs> Ne çekiyorsun? Programda yalnız kalmamak için benimle sevgili oldun.
Daha neler?
Biz yalnız kalır mıyız? Gerçi yalnız kalsak da biz zaten bireysel de birinci olabilirdik. Yani bir sevgiliye ihtiyacımız yoktu.
Evet evet ya, bu çok saçma bir şey. Zaten biz oraya girerken hani birini alayım kafasıyla gitmedik ki. Biz orada gerçekten bir şeyler hissettik, gerçekten sevdik. Ondan sonra oldu. Yani gidip yalan dolan bir şekilde bir ilişki yapacak. Ben, bende öyle bir karakter yok, sende de yok. O yüzden zaten birlikteyiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Eh.
Daha fazla konuşulmak için her şeyi yapar mısın?
Her şeyi nasıl her şeyi? <laughs> Yani her şey deyince çok kapsamlı oluyor, anladın mı?
Bilemiyorum yani. Yapar mısın? Hayır mı dedim? Evet evet. Olmadı. Hayır hayır.
Her önüne gelen şeyi yapar mısın falan.
Olmaz.
Hayır, yapmam.
Sor bakalım. Sende sıra.
<laughs> Hazır mısın? <laughs> <laughs> Telefonunu kurcalayabilir miyim?
Hazırım. <laughs> Kurcala istediğin kadar.
<laughs> Sen de kurcalayabilirsin. Bak düşünüyor gibi yaptım, şaka yaptım.
Düşündün mü gerçekten?
Kurcalıyorsun zaten.
Düşündün mü gerçekten?
Hayır düşünmüyorum, kurcalıyorsun zaten.
Evet, kurcalıyorum bu arada.
Tolga. Ben seninkini kurcalıyorum.
Yani kur <laughs> biraz.
Ben de seninkini kurcalıyorum.
Evet ya, sıkıntı yok.
Sorun yok ya, biz birbirimize güveniyoruz de.
Dışından güzel bir teklif gelse beni bırakıp gider misin?
Asla. <laughs>
<laughs> Asla.
Hayır ya, benim...
Asla tabii ki ya. Birlikte gideriz ya.
Birlikte gideriz, evet.
Aynen. Yani niye? Ne gerek var tek başına gitme?
Eğer birlikte gitme şansımız yoksa gitmeyiz, değil mi aşkım?
Aynen öyle. Mesela bir milyon dolar verdiler diyelim.
Gitmem. Niye seni bırakayım ya?
Hayalin ne mesela? Hayallerinden bahsetsene. En çok olmak istediğin yer neresi? Ya da en sevdiğin araba ne? En lüks araba ne?
Benim hayalim sensin ve ben hayalimi yaşıyorum.
<laughs> Çok güzel bir cevap.
<laughs> Yurt dışına gitmeyi tabii ki istiyorum. Sen benden daha çok istiyorsun. Genelde bunu konuşuyoruz seninle.
Evet, istiyorum.
Ama yani seni bırakıp da gitmem. Böyle bir tercih değilsin sen benim için, anladın mı?
Evet ya, birlikte gideriz gidersek. Aynen öyle. Hemfikiriz bu konuda. Güzel cevaptı.
O zaman çekiyorum.
Teşekkür ederim. Çek bakalım.
<laughs> Şunu çeksem mi? Bunu çekeyim ya. Bana daha sıcak geldi. Evet. Bu soruyu.
<laughs> Hayır.
<laughs> Çok güzel.
Hiç arkamdan konuştu mu? <laughs> Hadi bakalım. Bu gülüş şey. Bu gülüşün altında çok şey yatıyor.
Yok aşkım, ne konuşması? <laughs> Saçmalama ya.
Ben bu arada ben konuşmuşumdur ama <laughs> bir dakika, bir dakika, bir dakika açıkla.
<laughs> Ne dedin çok merak ediyorum.
Hayır bilmiyorum. Bir, öyle bir şey yok kafamda. Konuşmuşumdur illaki. Ama iyi konuşmuşumdur. Kötü konuşmamışımdır.
Ne dedin? Evet mi dedin? <laughs>
Evet konuştum. Tabii ki de konuştum. Sen konuşmadın mı benim arkamdan?
Ne, ne dedikodu yaptın arkamda?
Ha?
Ben konuşmadım.
<laughs> Ya bir şey değil mi? Bu, bu gerçekten hiç şey değil yani. Dürüst ol.
Ne? Ne?
Dürüst ol. Hiç mi konuşmadın?
Konuşmadım.
Arkadaşlarınla falan ne bileyim.
Tamam tamam konuştum.
Benden bahsetmedin mi hiç ya?
Konuştum konuştum. Biraz çekiştirdim seni, doğru.
Çekiştirdin. Ben ne güzel şeyler diyorum, bana çekiştirdin diyor ya.
Evet. <laughs>
E bugün öleceğini bilsem benimle devam eder miydin? Net ederdim.
Aşkım.
O ne dedi?
Ama şey, karşındakini ya ederdim ama
Bir dakika bir dakika sen ne dedin?
aşkım öyle değil.
Etmiyorum, hayır.
Ama sen beni dinlemiyorsun ki. Seneye öleceğimi biliyorum. E senin nasıl daha fazla kendime bağlıyım?
Ha o yüzden.
Yazık değil mi sana? Evet, bana daha çok bağlanırsın.
Ben de şey diye düşündüm. Son günlerimizi böyle birlikte geçiririz falan.
Aşkım son günlerimizi birlikte geçirelim de sonra gidene mi zor kalanı mı? Yani kalan daha çok acı çeker, anladın mı? Kalanın daha az acı çekmesi için gidenin şimdiden o acıyı yüklemesi lazım.
Ortak bir cevap yok mu?
Zaten gidiyor yani, <laughs> anladın mı zaten?
Uyduruyorum on gün sonra ölsem.
Ay aşkım yani ağzını hayra aç, bir soru sorduk.
Tövbe. Neyse. Mesela.
Ya tamam.
Mesela. on günde ne yapacaksın? Ayrılacak mı benden?
Yok ben hayır bir olmazdım. Vazgeçiyorum. Seni üzemem. Seni daha soruyorum.
Sor.
Benim için ailenden biriyle görüşmekten vazgeçer misin?
Yani aile nasıl bir aile? Çekirdek aile ise yani bu ailemi silemem tabii.
<laughs> Çekirdek aile dışındaysa ben vazgeçerim.
Çekirdek aile dışında geçebilirim ya. Sevmediğim akrabalarım çok fazla var çünkü.
Benim de benim de şu baba tarafı.
Onlar için her, her hepsini şutlayabilirim.
Çok kritik bir soru <laughs> soracağım.
Kritik.
Evet.
Sor gel.
Benim hiçbir hatam yok diyelim. Annen veya baban ben de bir şeyi sevmedi. Dedi ki Aybüke bak bu çocuktan olmaz. Ne yaparsın öyle bir ikilemde kalsan?
Ne yapayım? <laughs>
<laughs> Derdin Tolga hadi bak yoluna mı dersin?
Tabii ki de Tolga hadi yoluna demem. Uzlaşmaya çalışırım. Anne baba bakın şöyle böyle derim. Daha iyi seni tanıtmaya çalışırım. Daha çok zaman geçirmenizi sağlarım ki seni tanıyabilsin. Çünkü demek ki seni yanlış tanımış ki böyle düşünüyor. Anladın mı?
Belki doğru tanıdı ben, benim...
Ee, seni yanlış tanımıştır da böyle düşünebilir.
Hı.
Ben de o yüzden seni daha fazla tanıtırım. Daha fazla zaman geçirmenizi sağlarım. Seni benim gibi tanır, olduğum gibi tanır ve bunu söylemez bana.
Ama şöyle de bir şey var.
Böyle bir çözüm üretirim yani.
Mesela benim doğrum ailenden birine göre yanlıştır.
Uzlaşılabilir, konuşulabilir aşkım yani. Ben iki taraftan da vazgeçmem. Sen vazgeçer misin? Aynı soruyu sorayım.
Vazgeçmem tabii ki manyak.
<laughs> O zaman ne söylüyorum?
<laughs> Senden duymak istedim.
<laughs> Uzlaşmayı bulursun değil mi?
Tabii ki de.
E, tamam.
<laughs> Aynı cinsiyette olsaydık arkadaş olmak ister miydik? <laughs> Asla. İstemezdim.
<laughs> Hiç çekilmezsin bu arada.
Hiç çekilmem mi gerçekten? Sen peki çekilir misin Aybükeciğim?
Çekilmezsin bu arada. Ya çekilmezsin Tolga sürekli.
Arkadaş olsan.
Yani böyle küçük ufak detaylara takılabiliyorsun bazen.
Hayır, arkadaşlar böyle şey detaylar olmuyor.
Aşkım arkadaşlık böyle biraz kafa dağıtmadır, ne bileyim.
E tamam, benle eğlenemiyor musun?
Senin içi, iç huzurunu böyle düzeltir, anladın mı?
Benle eğlenemiyor musun?
Eğlenirsin, vakit geçirirsin böyle.
Benle eğlenemiyor musun?
Seninle eğlenebiliyorum ama hayır ama aynı, aynı cinsiyette olacağız.
E tamam, arkadaşlıktan bahsediyorum size.
Senin aynı cinsiyette olduğumuz versiyonu çekilmez. Sen şimdi hani ben seni seviyorum, yakışıklısın, güzelsin, <laughs> anladın mı?
Yani seviyorum diye tolere ediyorum falan diyorsun. Alttan alıyorum falan diyorsun.
Evet, evet, alttan alabiliyorum bu yüzden. Fiziksel özelliklerini de buraya gidiyor.
<laughs> Sağ ol ya.
<laughs> Aşkım bir de hani sevgiliyiz.
Allah razı olsun. İçime su serptin ya. Çok teşekkür ederim.
Sevgiliyiz bir de. Şimdi kız olsan hani ilişki değil, sevgili değiliz, arkadaşız. E yani.
Yok, ben de seninle gerçekten yani erkek olsan seninle arkadaş olamam.
Neden?
Olamam asla çünkü çünkü karakterlerimiz çok benziyor.
Neden olamazsın?
Yani böyle kapışırız her gün. Kavga ederiz. Olmaz yani. Yemez.
Biz bu arada var ya yumruk yumruğa. <laughs>
İkimizde de şey var çünkü. Böyle bir liderlik şeyi var ya.
Evet.
O grupta hani birimizin... Sen de biz kesin kavga ederdik yani. Böyle yumruk yumruğa.
Ama biz bazen sırayla ipleri elimize veriyoruz.
Ama ilişkide öyle oluyor da arkadaşlıkta olmayabilir belki diye düşünüyorum.
İşte o yüzden bana katılıyorsun değil mi?
Katılıyorum aynen.
Tamam. O zaman ben çekiyorum.
Olmaz.
Güzel enerjiler.
Güzel bir soru çıksın artık ya.
<laughs> Güzel bir soru çıktı. Sevgilinden borç para alır mısın?
Yani almam herhalde. Almam. Niye alayım ki?
Yani alırım.
Ne?
<laughs> Neden almayayım ki?
<laughs> Ben almam.
Hani alma, Allah göstermesin. <laughs>
<laughs> Allah göstermesin. Ya bir şey diyeceğim.
Ya
Asla hani almam, istemem, sormam. Ama çok zora düşsem.
sevgilin.
Evet yani biz sevgilinin dışında çok yakın arkadaşız ya bir de. Hani öyle de bir şeyimiz var.
Şimdi evet aşkım az önce aynı cinsiyette olsak arkadaşlık konusunu konuştuk. Biz çok iyi arkadaşız. O yüzden isteyebiliriz yani ama öyle bir ne bileyim olabilir ama yani.
Evet evet doğru. Evet evet isteriz.
Senden bir milyon borç istedim. <laughs>
<laughs> Bir milyon.
Bir milyon.
Borç değil o, bence krediye giriyor.
<laughs>
Haberin olsun.
Ve sonrasında geri vermiyorum.
Evet. Bir milyonu geri vermiyorsun.
Geri vermiyorum. Diyorum kardeşim verilen mal geri alınmaz. Artık bir milyon lira benim. İndirdim cebe. <laughs>
<laughs> Helali hoş olsun demek isterdim ama bir milyon lira az para mı?
Sana, sana, sana inanmıyorum sana.
Yok ya.
Bir milyon.
Bir milyon lira.
Evlilik programına katılır mısın?
<laughs> Yok ya.
<laughs> Katılın ama.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bir kere öyle bir <laughs> bir şey yaptım.
Yani şu...
Ama o evlilik programı değil ya. Öyle de algılansın istemiyorum. Flörtümsü bir program gibi bir şey bu.
Bir daha evlilik veya ilişki programına asla diyorsun.
Yok yok yok, asla asla asla. Sen?
Ben de asla katılmam canım.
Gerçi biz sevgiliyiz diye <laughs> konuşuyoruz ki.
<laughs> Soru çıktı, ne yapayım?
Lütfen.
Aşkım peki ben programa gitsem, ilişki programına, aramız bozuk olsa, ben ilişki programına gitsem, hayır hayır hayır.
Daha neler ya. O zaman git. Bay bay. Gidebilirsin.
Hayır hayır senin için, senin için gitsem.
Görüşürüz. <laughs> Ha, benim için.
Senin için, evet ekrana çıkıp Tolga Kandemir istiyorum falan desem, onu getirin buraya.
E, Tolga Kandemir istiyorsan yanıma gelirsin. Ne işin var senin evlilik programında?
Doğru ama sen telefonlarını kapatmışsın böyle, yoksun, ulaşılamıyor sana. Ben de o yüzden programa çıkıyorum.
Kapıma gelip bağıracaksın o zaman.
Ha.
Sağ ol.
<laughs>
Teşekkür ettim. Ben de hatırlayacağım birazdan. Senin komik olmayan esprilerini. Sevgilinin karşı cinsten çok fazla arkadaşı olması seni rahatsız eder mi?
Yani sormuyorum bile ne dedin diye.
Eder tabii ki de.
Yani iki tanesi bile ediyor, <laughs> anladın mı? Birden fazla olamaz gibi bir şeye dönüştü şu anda.
Eder ya.
Sen her zaman ne diyorsun? Ben erkekleri bildiğim için, kendimden de bildiğim için diyorsun.
<laughs> Öyle bir şey demedim ben sana.
<laughs>
Kendimden de bildiğim için de. Manyak.
İyi tamam.
<laughs> Düzgün söyle.
Erkekleri bildiğim için. Erkekleri bildiğim için aşkım. Öyle diyorsun ya.
Evet. Evet, erkekleri biliyorum.
O yüzden <clears throat> hani o ortamda, erkek ortamında bulunduğun için yanlış oldu.
Kendimden değil tabii ki de. Yani.
Anlatıyorsun. Ben de sana kız milleti böyle diyorum. O yüzden birbirimizi anlıyoruz, anlayışla karşılıyoruz. Çok böyle arkadaşım arkadaşa gerek yok, gerek yok.
E, çok böyle eski dostluklarım varsa tabii ki de yani.
<clears throat>
Neyse ya, bu çok uzun detaylı bir konu.
Bu konuda, aynen bu konuda saygı duyuyoruz birbirimize ama.
Bunun için sabaha kadar anlatabilirim ben sana.
Sevgilin senden daha fazla para kazansa rahatsız olur muydun?
Yok ya, niye olayım ki?
Aşkım şimdi şöyle bir şey oldu. Bir projedeyiz, tamam mı? Ve bulunduğumuz projede ben senin çarpı yüz katı fazla para kazanıyorum. Ama çarpı yüz katı bak.
Yüz katı biraz dokunabilir <laughs> bana.
<laughs> Nasıl dokunur?
Yüz katı ne ya? Yüz katı biraz dokunabilir.
Nasıl dokunur?
Ne bileyim.
Nasıl dokunur?
Ha, seni kıskandığımdan değil ya.
Sevgilinim ben senin.
Hani erkek kadın bir şey rahatsız olmam tabii ki de, manyak.
Rahatsız olur muydun ama?
Demek istediğim o değil. Arkadaşlar demek istediğim şu.
<laughs>
Bir erkeğin bir kadından tam daha yüksek olmasına gerek yok ama en azından altın çok altında olmasın. Bu biraz hoş olmaz yani.
Ya tamam, bu konuda haklısın ama oldu bir kere böyle bir durum oldu diyelim.
Onu demek istiyorum.
Bu konuda haklısın.
Rahatsız olmam tabii ki de. Al bütün dünya senin olsun isterim hatta.
Tabii.
Niye öyle bir şey isteyeyim ki?
Biz zaten birbirimize karşı böyleyiz hep, yok. Hep sen, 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 sen.
Evet evet. Sensin.
<laughs> Sensin. Yavaş yavaş oku, biraz heyecanlanır heyecanlı.
Of. Benden hiç utandığın oldu mu?
Umarım aynı cevabı vermişizdir.
Tabii ki oldu.
Benim de olmalı. Bu soruların gitgide şeyi artıyor. Tatlı tatlı bitirelim. Ne diyorsun? Cevabını almadım. Hayır dedin değil mi?
Bir dakika kafam karıştı, ne oluyor ya?
Nasıl kafan karıştı? Hayır mı de demedi mi?
Aşkım utandığın an.
Sen benden utandın mı?
Nasıl? Anlatacağım olayı tamam.
Şu an açıkla.
Aşkım ben senden utandım ya, hatırlamıyor musun? Kaçtım hatta.
Bir de açıklıyor. Öyle değil canım benim. Bak sen anlatacağın şeyi anladım. Sonra ne biliyor musun? Hani ben bir şey yaparım, benim adıma utanırsın. Ya rezil misin Tolga falan.
Öyle bir soru mu? Öyle bir soru mu?
Öyle bir soru.
Aşkım hayır tabii ki de. Senden utanır mıyım ben?
Ya onu da açıkla da insanlar yanlış anlamasın.
Hayır, soruyu ben yanlış aldım. Ben soruyu yanlış aldım yani.
Lütfen açıklar mısın?
Ben e, kendim utandığım bir an mı oldu anladım. Hatta kendim böyle utandım falan filan yaptım. Hani sana yanlışlıkla aşık olduğumu itiraf etmiştim ya bir ara. Kaçtım gittim falan. Harikasın.
Bitirelim mi <laughs> soruları?
<laughs> Mükemmel.
Yeter mi?
Daha fazla kavga etmeden.
Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Biraz gerildik, biraz sinirlendik, biraz atıştık.